Rahmi Koç Müzesi Ankara'nın özel müzelerinden. Ben bu müzeyi çok seviyorum. Daha önce de gelmiştim. Ee, biraz önce Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ndeydik. Orası devlet müzesi. Tarihi eserler bulunuyor. Bu müzede de günümüzden işte diyelim yirmi yıl, otuz yıl, kırk, elli yıl önceki, hatta daha eski onlara ait eserler var. Ee, Rahmi Koç kendisi bir koleksiyoner olduğu için kendi şahsi e, eşyalarını da burada sergiliyor. Güzel bir müze. Yani Ankara'da bulunan, Ankara'ya gelen herkese tavsiye ederim. Zaten yirmi yirmi sekiz Eylül arası kültür etkinlikleri çok yaygın. Her tarafta bunların ilanları var. Biraz önce mesela Anadolu Medeniyetleri Müzesi ücretsizdi. Tabii ki burası özel müze olduğu için bakım giderleri falan gerekiyor. Bu şekilde ilgilenenlere tavsiye ederim. Bina da çok eski, çok güzel bir mina, bina. Böyle oda oda, her odanın farklı bir konsepti var. Eczacılar için olan ayrı bir bölüm. E, e, bakalım burası trenler. Bu şekilde. Oyuncaklar için bölümler de var. Gerçek objelerden çok güzel bir müze değil mi?
Evet.
Üst kısımda eczane ile ilgili kısımlar da var. Çok farklı.
Altta da varmış. Tıp eczacılık yazıyor.
Tabii tabii. Onlara inelim şu sağdan.
Siz buraya kaç defa geldiniz Hatice Hocam?
Bir iki kere geldim.
Hmm.
Sizin de böyle güzel oldu.
Ne güzel o sizin ne güzel.
Gene çekerim müzenin kalan kısımlarını. Antalya'da da oyuncak müzesi var. Onlara da benziyor şu kısım oyuncaklar. Tema tema olmuş. Denizle ilgili bir kısım. Trenler.